Herkese merhaba arkadaşlar, ben Akif. Ve bugün sizlerle birlikte bu ne lan? Neyse. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımın bana yaptığı imkansız ama imkansız hapishaneden kaçacağım. O zaman hemen başlayalım. Ya direkt bu zaten kırılacak. Belli. Ama ne işime yarayacak o belli değil. Ben direkt şöyle şunun içine bir bakalım, tamam. Yakacağız burada. Ama hop. Niye olmuyor bu? Dur. Şimdi oldu. Tamam hadi hemen yapalım. Lan ne yaptım? Heh. Şimdi burada bir şey varsa uzun uzun düşünüp yapmayacağım artık. Bıktım çünkü. Dur hemen hemen yapalım şunu. Tamam hadi. Şuraya olmuş. Şimdi onu düzelttik. Hemen ne yapabilirim? O ya evet ok yapam ha, ya yapamam, konuşamadım. O zaman ne yapabilirim bunlarla? En mantıklısı. Emeşeleri de böyle çekeceğim. Hadi hemen çek. Çek şunu. Hemen canı bitmez inşallah. Tamam. Hayır, canım çok hızlı bitiyor lan bunu. Neyse. Bu arada arkadaşlar yarın saat hmm, bakalım saat kaçta? Ha, saat beşte e, Minecraft Survival birinci bölüm gelecek. Ha, bunun da bir hatırlatmasını yapayım. Tamam. Hemen bloklarla çık buraya. Ama gel gör başında hadi. Ha dur. O zaman şey yapacağız.
İnşallah doğru yapıyorumdur. Tamam, şunu da al. Burada bir şey var. Vur. Vur vur vur. Heh. Bakayım içinde başka bir şey var mı? Tamam, içinde başka bir şey. Ana! Vallahi korktum. Neyse. Şimdi bunu al. Şimdi burada bir şey var. Yok, buraya inmeyeceğim. Düşersem zaten bloğum da yok bir de. Hı, tamam. Arkadaşlar şimdi moderatörümden bilgi aldım. Aslında yani buna buraya gelmemiz lazımmış. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım arkadaşlar?
Oğlum dur dur. Game mode'a gir, oradan çık. O bloğu kır. Askıyı koyacaksın dedim. Sen kendin atladın mal.
<laughs> Dur. Ne yapacağım?
Atlayacaksın kapıya. Taşlar atlayacaksın. Parkur yapacaksın.
Arkadaşlar bitirdim arkadaşlar, çok kolaydı. Ez ez arkadaşlar yani. Ne diyeyim? Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanala like atmayı. Ya konuşayım.
Neyse arkadaşlar. Anime kızı yardımcısı.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.